Herkese merhaba arkadaşlar. Kendi sığınağımızı oluşturacağımız oyunumuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, oyunumuzun yapım süreci şu an devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir önceki videoda size göstermiştim. Bir yatak odası oluşturuyorduk. Şu anki e, yatak odasına girdiğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi alt tarafta bir info paneli açılıyor. Burada yatak odasının seviyesi, e, kaynak kapasitesi, insan sayısı kapasitesi ve mutluluk kapasitesi gösteriyor. E, eşyalarımızı yükselttikçe bunlar da e, artacak. Şöyle gördüğünüz gibi yatağa geldiğimiz zaman sol tarafta da artık e, eşyaların e, info penceresi açılıyor. Şöyle yatağı yükselttiğim zaman gördüğünüz gibi hem seviyesi, kapasitesi, mutluluğu arttırıyor. Alt tarafta da odanın özellikleri artıyor. Şöyle e, şeyimizi arttıralım. Şöyle gördüğünüz gibi sandık, yatak. E, odamızı biraz büyütelim şöyle. E, gördüğünüz gibi bir iki e, dekoratif eşya ekledim. Şöyle halı olsun. Bunlar e, şu anda eklemedim ama mutluluğu artıracaklar. Yani şu an info panellerine eklemedim. E, bunun yanında havalandırma. Bu odadaki hem mutluluğu arttıracak hem de e, temiz hava bir olayını yapacağım. Mekaniğini yapacağım. Onun dışında işte şuraya bir masa ekledim. Yine burada bir e, halı var. Yine işte yataklar. Şöyle gördüğünüz gibi dekoratif eşyalar. E, oyuna daha çok dekoratif eşya ekleyeceğim. Bunlar sınırlı kalmayacak. E, onun için şöyle bir dolabımız var. Bu da yine e, odanın kapasitesini arttırıyor. Şöyle kapatayım inşaat modunu. Bir sonraki videoda muhtemelen e, tam bütün info panellerini bitirmiş olacağım. Ondan sonra da bu odanın boyanması mekaniğini yapacağım. E, ayrıca şu ana, ana giriş odasında bir mekaniklerini yapmaya başlayacağım. İnşaat olsun, işte boyanması olsun. Onun dışında bu girişin yanına bir masa oluşturacağım arkadaşlar. Çünkü oyunda kaynak toplamak, insan bulmak ve göreve gitmek için bir e, kısmımız olacak. Bu masa ilk başta küçük bir telsize başlayacak. Bu telsizden aldığımız sinyallerle görevlere çıkacağız. Farklı mekanlara gideceğiz. Bu mekanlarda işte e, küçük mini görevler yapacağız. E, nadiren de olsa insanlar e, karşılaşacağız. Bu insanları sığınağımıza alıp almamayı şey yapacağız, ayarlayacağız, düşüneceğiz. Onun dışında işte oradan topladığımız kaynaklar olacak. O çıktığımız görevlerden işte seviye X P kasacağız. Destek verilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.